Evet değerli takipçilerimiz, bugün Diyanet-Sen Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Evsen ile birlikteyiz. Ee, Sayın Evsen, bizi konuk ettiğiniz için, ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, Sayın Evsen, malumunuz bir süreç başlatıldı. Ee, son bir yıla e, varan bir sürede, yani birinci yıla gireceğiz. Ee, bu süreçle ilgili Diyanet Sen'in görüşü ne?
Tabii sulhta hayır vardır. Sulhu hayır der e, İslam alimleri. Biz de sulhun her zaman iyi olduğunu, e, ülkemizin potansiyelinin daha güzel alanlara harcanabilmesi açısından devam eden kırk küsur yıllık çatışmalı sürecin sona ermesini e, ciddi manada olumlu buluyoruz ve bunu zaten e, desteklediğimizi de e, deklare etmiştik biz. E, mütemadit, e, müteaddit defalar bunu iletmiştik. E, İnşallah süreç akamete uğramadan, herhangi bir provokasyona uğramadan en güzel şekilde e, sona erer ve en güzel şekilde, tabii herkesin belli manada bu temennisi bu noktada.
Herkesin temennisi de bu yönde tabii ki.
Biz de bu süreci destekliyoruz ve bu sürecin inşallah Türkiye'mizin e, ve Türkiye halklarının e, hayrına olacağını düşünüyoruz. İnşallah en güzel şekilde sonuçlanır ve güzelliklere e, ulaşırız diye düşünüyoruz.
İnşallah. Ulaşırız. Sayın Evsen, malumunuz bölge ve özellikle Diyarbakır tam kırk bir yıldan bu yana bu tür olumsuzluklardan dolayı her anlamda geriye çekildi, geriye döndü. Bu sürecin tamamen bir nihayete ermesi durumunda bölge ve Diyarbakır'ı ekonomik anlamda, kültürel anlamda ve diğer alanlarda ne bekliyor?
Birkaç gündür ben Diyarbakır'dayım.
Evet.
Diyarbakır'da olmamıza rağmen uzun süredir ben Diyarbakır'ın dışındaydım.
Hı hı.
Birkaç gündür Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'daki hem kültürel hareketlilik hem e, turist hareketliliği e, Diyarbakır'ın önümüzdeki sürecini aslında bize gösteriyor. Önümüzdeki süreçte Diyarbakır'ın e, hem e, kültürel hem dini açıdan e, gelişmişliği ve bununla birlikte e, turist hareketliliği Diyarbakır'a çok şey kazandıracaktır.
Evet.
Bu hareketlilik Diyarbakır'ın e, dünyada tanınırlığını daha da arttıracaktır. Çünkü Diyarbakır e, dokuz peygamber beş yüz kırk bir sahabenin olduğu bir şehir olması hasebiyle e, camileri, kiliseleri e, olması hasebiyle e, ciddi manada dünyada bilinirliği olan bir şehir.
Evet.
E, tüm dünyadan e, yavaş yavaş bu noktada e, Diyarbakır'a gelişler olacaktır. E, hem Diyarbakır, Diyarbakır'ın ardıl bölgesi olan Mardin, Urfa gibi şehirlerin de bu vesileyle bundan e, faydalanacağını biz görüyoruz. E, insanların Korku olmadan sokaklarda dolaşabilmeleri, yollarda dolaşabilmeleri e, hakikaten e, bu sürecin bizim için ne kadar önemli olduğunu bir defa daha gösteriyor. E, İnşallah dediğim gibi herhangi bir akamete uğramaz ve bu güzellikler inşallah e, tüm bölgemizi de kapsar. E, Diyarbakır da bunun lokomotifi olarak e, ön planda işi taşır. Yani daha önceki süreçte e, bir Diyarbakır Ulu Cami olayımız var ki biliyorsunuz e, bir kısmı daha önce havra olarak, kilise olarak e, kullanılmış.
Evet.
En sonunda da e, tüm alanıyla birlikte e, İslam'ın beşinci harem-i şerifi olan e, Diyarbakır Ulu Camii gibi bir değeri var. Diyarbakır'ın Hazreti Süleyman gibi yirmi yedi şehit sahabenin olduğu bir alan var. İçkale gibi Saint George Kilisesi'nin, yani e, Hristiyanların e, Saint George'u gibi bizim Cercis Peygamber dediğimiz Saint George'un e, kilisesinin olduğu alan gibi, artı Eğil'in e, ziyaret tepesinde bulunan Zülküf Elyasa gibi Kur'an'da adı geçen peygamberlerin de olduğu bir alanın hakikaten e, çok ileri süreçte çok daha değerleneceğini ve buralardaki bu hareketliliğin çok daha fazla olacağını görüyoruz. Biz sadece kültürel turizm değil, kültürel turizmle birlikte dini turizmin de bu noktada, inanç turizminin de bu noktada e, ön plana çıkarılmasını gerektiğini düşünüyoruz.
İnanç turizmi.
E, Kültür Bakanlığımızın bu noktada e, çalışmaları yapmasını bekliyoruz. Valiliğimizin e, Kültür Yolu Festivali çerçevesinde zaten bununla ilgili çalışması oldu.
Hı hı.
E, takdire şayandı. Daha iyi noktalara getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. E, Diyarbakır aslında e, çok daha ötesinde tanıtılabilir ki e, en önemli e, dini yapılardan birisi de Zerzevan Kalesi.
Aynen.
Zerzevan Kalesi'nin de e, bir üçgen şeklinde, yani Diyarbakır Merkez, Zerzevan Kalesi ve Eğil e, Peygamber ziyaretleri şeklinde düzenlenmesi durumunda e, Diyarbakır'ın bugün iki milyona yakın turist alıyor yıllık. Bunun e, sekiz on milyona çıkmaması için hiçbir gerekçe yok.
Aynen.
Günübirlik gelen gidenler zaten onlar da ayrıca e, eklenirse Diyarbakır'ın yıllık potansiyelini ben yirmi milyonu bulacağını, çok çok rahat bulacağını düşünüyorum.
Anladım. Sayın Evsen, biraz da sendikal faaliyetleri e, aktarabilir misiniz?
Tabii biz daha çok, tabii biz Diyanet-Sen olarak e, malumunuz olduğu üzere e, üyelerimizin sosyal ve etkinlik e, haklarını savunuyoruz ama bunun dışında da e, alanda sürekli din görevlilerimizle beraberiz.
Diyanet Sen ne yapıyor, ne ediyor?
Onların birebirdeki sıkıntılarıyla, sorunlarıyla artı hükümetle olan e, münasebetlerimiz, toplu sözleşme masası olsun, e, kurum idari kurul olsun, bunların hepsinde e, ciddi manada din görevlilerimizin ve özelde de memurlarımızın haklarını e, alana taşıyoruz. Gerekli yerlere taşıyoruz. Bunların çözülmesi noktasında e, İ L O Sözleşmesi çerçevesinde hükümete e, çağrılarda bulunuyoruz. E, artı biz yetkili sendika olduğumuz için de e, yetkimiz çerçevesinde görüşmelerimize devam ediyoruz. Tabii e, hiç kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Kimsenin bir anda her şeyi çözebilme şansı da yok.
Muhakkak tabii ki.
E, ama biz Diyanet-Sen olarak bugüne kadar e, toplam e, yirmi, özür dilerim, sekiz toplu sözleşmede yüz yirmi yedi adet e, kazanım elde ettik. E, diğer memur sendikaları içerisindeki en fazla kazanım elde eden e, birim olarak Diyanet-Sen öne çarpı, öne e, çıkıyor.
Hı.
Bu da bizim için e, yaptığımız için ne kadar e, güzel ve sonuçlarının ne kadar olumlu olduğunu gösteriyor. E, biz e, yedi gün yirmi dört saat esas çalışıyoruz. E, bizim hukuk büromuz, e, idari büromuz tüm bu noktalarda din görevlilerimizin sorunlarını çözme noktasında sürekli aktif haldedirler. E, hiçbir şekilde e, din görevlilerimizin e, sorunlarını göz ardı etmeden, hatta üyemiz olsun olmasın, herkesin e, yanında olmaya, yüreğine dokunmaya özen gösteriyoruz. E, ma tabii marifet iltifata tabidir diye bir sözümüz var.
Ki bunun sonucunu da alıyorsunuz. Aynen.
E, elhamdülillah doksan bin civarı üyemizle e, yüz kırk bin personeli olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yüzde altmış iki gibi e, yüksek bir oranla sendikacılık yapmaya devam ediyoruz. E, bundan sonraki süreçte de bugün yirmi ikinci yılımız, bu e, yetkideki yirmi ikinci yılımız.
Oo.
Bundan sonraki süreçte de inşallah yetkiyi yıllarca taçlandırıp e, en güzel şekilde işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. E, biz e, din görevlisine hizmeti dine hizmet olarak kabul ediyoruz. E, böylesi bir e, camianın paydaşı olmaktan, böylesi bir camiaya hizmet etmekten de onur duyuyoruz. E, Allah-u Teala e, bu hususta emeklerimizi arttırsın.
Ha.
Karşılığında en güzel şekilde vereceğini umuyoruz inşallah.
Anladım. Peki Sayın Evsen, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Diyanet-Sen Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ömer Evsen'i ağırladık. Kendisinden başlatılan süreci, Diyarbakır'ı ve sendikal faaliyetleri dinledik. Abone olmayı ve takipte kalmaya devam edin diyorum. Teşekkür ediyorum.